35. Bölüm TAİF KUŞATMASI. Huneyn Savaşı Müslümanlar tarafından kazanılmışsa da savaştan kaçanlar İslam karşıtı başka kabilelerle birleşerek yeni bir tehlike arz etmeye başlamıştı. Bunların başında Taifliler geliyordu. TAİF halkı İslam'a karşı olan tavrını zaman zaman küstahlığa varacak şekilde ortaya koymuştu. Hazreti Peygamber'i ve Müslümanları hicveden şairler, İslamiyet aleyhine tertip kurmaya çalışanlar başları sıkıştıkça Taif'e kaçıp sığınıyordu. Dolayısıyla TAİF düşmanın bir sığınak yeri haline gelmişti. Nitekim Evtas'ta yenilgiye uğrayan Hevazinliler de buraya sığınmışlardı. Resulullah Huneyn Savaşı'nın hemen ardından kendisinin başında bulunduğu bir askeri güçle TAİF üzerine yürümeye karar verdi. Halid bin Velid kumandasında 1000 kişilik bir öncü kuvvetin ardından Taif'e gelen Hazreti Peygamber, kalelere sığınan Sakifliler ve diğer Hevazinlileri bir ay kadar muhasara etti. Taifliler kalelerinde bulundukları için açıktan hücum eden Müslümanları sürekli ok yağmuruna tutma avantajını kullanarak güçlü bir savunma yapıyorlardı. Çeşitli strateji ve taktiğin uygulandığı bu kuşatmada Müslümanlar mancınık ve debbabe gibi askeri malzemelerden yararlanmışlardır. Resulullah Taiflilerin bir yıl yetecek kadar erzak depoladıklarının anlaşılması ve haram ayların yaklaşması üzerine muhasarayı kaldırdı ve ganimetlerin toplandığı Cirane'ye geldi. TAİF kuşatmasında Müslümanlar 12 şehit vermiş, öldürülen düşman sayısı ise 3 olarak zikredilmiştir. Hazreti Peygamber Taif'ten sonra esirlerin ve ganimetlerin bekletildiği Cirane'ye döndü. Esirlerin sayısı kadın ve çocuklar dahil 6.000 kişiydi. Ganimetler arasında 24.000'den fazla deve, 40.000'den fazla koyun, 4.000 ukiye gümüş bulunmaktaydı. Elbise ihtiyacı bulunan esirlere elbise giydirilmesini emreden Hazreti Peygamber, ganimetlerin dağılımını hemen yapmaksızın bir süre bekledi. Niyeti Müslüman olarak kendisine başvuracak Hevazinlilere bu ganimetleri iade etmekti. Fakat Hevazin heyeti geç kalınca bazı münafıklarla İslami bir şuura sahip olmayan yeni Müslüman olmuş bir kısım bedeviler, ganimetleri hemen dağıtması için Hazreti Peygamber'i incitecek şekilde ısrarda bulundular. Hazreti Peygamber ganimetten Beytülmal hissesi olarak 1/5'ini ayırdıktan sonra geri kalan esir ve ganimetleri bölüştürdü.
Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmak için 4 ay süre isteyen ve kaynaklarda Müellefetül Kulub diye anılan bazı Kureyşlilere gönüllerini İslam'a ısındırmak için daha fazla hisse verdi. Ganimetlerin taksiminden sonra Hevazinlilerden gelen bir heyet Müslüman olduklarını söyleyerek esirlerin ve mallarının kendilerine iade edilmesini istedi. Hazreti Peygamber kendilerine ganimet taksiminden önce bir süre beklediğini hatırlatarak bu aşamada isteklerini yerine getirmenin zor olduğunu ifade etti ve esirleriyle malları arasında tercih yapmalarını söyledi. Onlar esirlerini tercih edince ashabın rızasını alarak isteklerini yerine getirdi. Bedevilerden bazı Müslümanlar ellerindeki esirleri vermek istemedilerse de Resul-i Ekrem kazanılacak ilk zaferde daha fazla hisse vereceği vaadiyle onları ikna etti. Bu arada Resul-i Ekrem'in Müellefetül Kulûb'e fazla hisse vermesi, onun Kureyşlilere iltimas yaptığı, hatta Mekke'de kalıp Ensar'ı terk edeceği yolunda bazı söylentilere sebep oldu. Bunun üzerine Ensar'ı toplayan Hazreti Peygamber, Müellefetül Kulûb'e niçin fazla hisse verdiğini anlattı. Ayrıca Ensar'ın faziletini dile getirerek daima onlarla birlikte olacağını söyledi. Kendilerine ve çocuklarına dua etti. Bunun üzerine yaptıkları dedikodudan dolayı pişman olan Ensar, üzüntülerini dile getirip kendisinden razı olduklarını söylediler. Cirane'de 2 hafta kalan Resulullah, ganimet taksiminden sonra burada ihrama girip Mekke'ye gitmiş, Umre'den sonra da Medine'ye dönmüştür. Hazreti Peygamber, Huneyn yenilgisinden sonra Taif'e kaçmak zorunda kalan Hevazin ordusu kumandanı Malik bin Avf'ın ev halkı ve mallarının Ümmü Abdullah bin Ebu Ümeyye'nin yanında bir müddet tutulmasını istemiş ve Malik'e haber göndererek Müslüman olduğu takdirde ailesini ve mallarını geri vereceğini, ayrıca 100 deve ihsan edeceğini bildirmişti. Bunun üzerine Malik bin Avf, Hazreti Peygamber'in yanına gelerek İslam'ı kabul edince vaat edilenler kendisine verildi. Malik bin Avf'ı Müellefetül Kulûb'e dahil eden Resulullah, onu kendi kabilesiyle TAİF ve çevresinde oturan bazı kabilelere amil tayin etti. Sakiflilerin hicretin 9. yılında Medine'ye gelerek Müslüman olmalarında Malik bin Avf'ın önemli katkısı olmuştur.